Selam aleyküm sevgili dinleyiciler. Bugünkü videomuzun başlığı, konusu sel ve şiddetli yağmur. Gördüğünüz gibi Karadeniz'de bu olaylar çok oluyor. Bundan önceki dönemlerde, hatta aynı dönemde de diyebiliriz, devam eden bir bölgemiz daha var. O da Trakya bölgesi. Şimdi bu videoda ben ne anlatmaya çalışacağım? Bu videoda anlatmaya çalışacağım bir ihtimal, bir soru olarak sunacağım size. O da acaba doğa kanunlarını bir silah olarak kullanan ülkeler var mı? Veya bu yönde teknoloji nerede şu an? Böyle bir ihtimal var mı? Yapabilme, bunu uygulama metotları var mı? Veya örnekleri var mı? Bunlara bakacağız sevgili arkadaşlar. Hem Trakya hem de Karadeniz'deki bu felaketler olmadan önce yağmur bulutlarının nereden geldiğini çok net görebiliyorsunuz. Bilhassa işte Kafkasya bölgesinden, bir de Balkan ülkelerinden işte Trakya'ya geldiği zaman. Bunun videoları var. Ennazam kanalımda Yapay Cennet ve Cehennem Chemtrails isminde bir videom var. Galiba bir 5-6 yıl oldu o video. Ya ben yıllardan beri gökyüzündeki, Avrupa'da yaşıyorum. Şunları gözlemliyordum yani. Ve arkadaşlarımla da paylaşıyordum. Maalesef öyle insanlarımız var ki kafasını bir kere kaldırıp gökyüzüne bakmayan insanlarımız var. Baktığı zaman da rasyonel bir gözle bakmıyorlar. Son zamanda bu chemtrails konusu, teorisi, Türkçesi de var bunun. Eski bir konu. Gördüğünüz gibi bulutlar yapılıyor. Biz bunları görüyoruz. Şimdi bu chemtrails komplo teorisi, niye komplo teorisi? Çünkü bu teorinin içeriği şöyle. Onlar diyor ki bizi zehirliyorlar. İnsanları zombileştiriyorlar, monotonlaştırıyorlar gibisinden bir teori. Hem Amerika'da güçlü, İngiltere ve Avrupa'da. Niye İngiltere'yi dedim? Çünkü İngiltere'de güçlü bir ayağı var. Diyeceğim şu. Bu teori komplo, yani chemtrails komplo teorisi insanları bir çıkmaz sokağa yönlendirmekten başka bir şey değil. Yani konuyu cıvıtıyorlar. Boşa çıkarıyorlar. Eline kuru sıkı veriyorlar ve ateş at diyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Ama gerçek olan şu. Gerçek olan bizim gördüğümüz her gün. Ve bunları görüyoruz. Bunlar gibi yüzlerce resim var. Ya benim kendi çektiğim resimler de var. Şimdi size paylaşmadım ama isterseniz paylaşabilirim yani. Yaşadığım bölgede Avrupa'da, Kuzey Almanya'da yaşıyorum. Burada doğma büyümeyim ve burada gözlemlediğim resimler de var. Gördüğümüz şeye göre konuşabiliriz biz. Yani rasyonel insan gördüğü, aklının tartabildiği olayların üzerine konuşabilir. Tabii ki iddia etmiyoruz, %100 doğrudur demiyoruz. Ama bu soruyu herkesin kendisine sorması gerekiyor. O da şu. Gördüğümüz bulut oluşuyor. Ve ilk önce böyle ince, yani şurada gördüğünüz gibi bir uçak uçuyor, bir jet. Yani onlarca uçuyor aynı anda. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ve sonradan böyle kalınlaşıyor. Ve sonradan nasıl yani bulut olduğunu görüyorsunuz. Hatta sizin bölgenizde olmasa da biraz yan bölgelerde nasıl yağmur yağdığını görüyorsunuz. Zaten Almanya'da 2-3 günde bir böyle güzel bir yağmur yağar. Yani çimeninizi sulamanıza bile gerek yok. Çok sakin yağmur yağar Almanya'da. Şimdi gelelim, yani şunu demek istiyoruz. Gözlemlediğimiz su. Doğa etkileniyor. Yapay bulut yapılıyor. Yani sunni bulut. Şii sunni değil tabii ki bu. Yapay sunni diyoruz. Bulut yapılıyor ve bu yağmur yağıyor sonra da. Yani şöyle diyeyim, yer küresinden kalkan, buharlaşan nın gökyüzüne kaybolmasını engelliyorlar. Ne yapıyorlar? Bunları yakalıyorlar. Nasıl yakalıyorlar? İşte o burada geliyor o konu. Künstliche Regen, yani yapay yağmur. Türkçesi yok. Aslında Türkçesi olması gerekir. Almanya'da 2-3 gün hava sıcak olduğu zaman bütün Almanya'da konu oluyor. Medyada, gazetelerde insanlar konuşuyor. Sokaktaki insanlar bile konuşuyor. Ya işte Almanya niye böyle sıcak oldu, çölleşiyoruz mu bilmem ne diye konuşuyorlar. Bizim Türkiye yıllardan beri ben ne zaman tatile gitsem, yani tatil döneminde yağmura denk gelmedim. Hiç konuşan yok. Normal bir şey. O konuya da sonra geleceğiz. Niye böyle bir tutum var Türkiye'de? Gördüğünüz gibi sistem şu. Bunun uçakla yapabilirsiniz. Gümüş iyot diyorlar. Atıyorlar. Bunun değişik yöntemleri de var. Aerosol dediğimiz, onları da size göstereceğim. Havada, atmosferde, bu bölgede aerosol dediğimiz bir şey olması gerekiyor ki bunlar yukarıya çıksın. Yukarıdan yaparsanız tabii ki gerekmiyor. Yağmur bulutunu etkileyebiliyorsunuz veya burada Sonradan da yağmur yağmasını sebep olabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi gümüş iyotlarla yapılıyor. Bunun da Türkçesi yok. Devam gidelim. Burada doğayı etkileme diye bir başlık var. Yani adamlar bunu 1900 yılların başlarından beri yapıyorlar. Yağmur yapabiliyorlar. Yani yağmur bulutu oluşturabiliyorlar. Bu yetmez arkadaşlar. İkinci noktaya geliyoruz. Yağmur bulutu çok yağmurla yüklü bir bulut geldiği zaman da tarımı korumak için bilhassa üzüm yapılan alanlarda, üzüm yetiştirilen alanlarda hani şaraba çok önem veriyor ya Hristiyanlar. Orayı kollamak için mesela çok sel olmasın diye veya dolu yağmasın diye o bulutu önceden daha o alana girmeden boşalmasına, yani yağmur yağmasına sebep olacak metotları geliştirmiş adamlar ve bunu 100 yıldan beri uyguluyorlar. Yani elde var bir yapay yağmur bulutu yapabiliyorlar. Yağmur yağdırabiliyorlar. İki, yağmur bulutunu boşalmasına sebep olabiliyorlar. Yağmur bulutunun oluşmasını engelleyecek metotları var. Yani 3 noktadan vurabiliyorlar. Yani insanlık bu teknolojiyi geliştirmiş. Ne? Yağmur bulutunu oluşturabiliyor. Yağmur bulutunu boşaltabiliyor istediği an. Ve yağmur bulutunun oluşmasını engelleyecek metotları var. Bu üçüncü metot. İşte tehlikeli metot olan bu. İnsanlara karşı bunun hangi çapta kullanıyorlar, kullanmıyorlar mı? Soru bu arkadaşlar. Bir de Türkiye'ye karşı kendi topraklarını suladıkları için Balkanlar olsun, işte Kafkasya olsun, bu bulutlar ya rüzgarın etkisiyle Türkiye'ye girerken de istedikleri zaman boşalttırabiliyorlar. Yani bu kadar sel felaketinin olmasının sebebinden birisi bu mu diye düşünüyoruz. Şimdi burada bu başlık arkadaşlar Peking olimpiyatlarında, yani Çin'deki olimpiyatlarda hiç yağmur yağmadı. Burada adamlar açıklıyor niye? Çünkü yağmur bulutunun oluşmasını engelleyecek partiküller gökyüzüne uçaklarla atmışlar adamlar. Bunun aynısını Rusya'da, Moskova'da yapılan askeri tören, işte kurtuluş mudur ne diyorlar, bir şey kutluyor ya bunlar. Orada da hiç yağmur yağmaz. Bunun sebebi de burada açıklanıyor. Yani bunlar böyle bir şeyler atıyorlar, bırakıyorlar arkalarından ve bu yağmur bulutunun oluşmasını engelliyor, sıfırlıyor yani. Bu bir tabaka oluşturuyor. Bir atmosfer oluşturuyor gökyüzüne. Ve orada yağmur bulutu Oluşmuyor hiç. İmkanı bile olmuyor. Yani yeryüzünde ne kadar buharlaşma olursa olsun o bunların sıktığı, işte fırlattığı partiküller bunlar yağmur bulutunun oluşmasını engelliyor. Bunu anlatıyorlar, bunu söylüyorlar. Hangi çapta yapıyorlar? Soru bu. Şimdi ilk dediğimiz tehlike neydi? Türkiye veya başka ülkeleri sel felaketiyle karşı karşıya bıraktıracak veya hurricane, bunun gibi metotları geliştirdiğini gösterdik. İstese yapabilirler mi? Teknoloji var mı? Var. Bazı ülkelere de çölleştirme projesini uyguluyorlar. Yani o ülkeleri çöl haline çevirme projesini uyguluyorlar. Bunu da Türkiye'ye karşı uyguluyorlar diye düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi Orta Doğu haritası ve burada hep yabancı İtalyanlar, Amerikan, işte NATO'nun bir de bu Sahel Zones dediğimiz oraya da yerleştirdiler. Yani yerleştiler sanki böyle buraları, yani bu uçaklarla burada askeri gemi, uçak, hani uçak gemileri dedikleri, yani bir şehir kadar büyük veya bir köy kadar, bir kasaba kadar büyük gemileri var. Yani buraları her yere yerleştirmişler. Karadeniz'de de var. Ve bunlar oluşturabilir mi? Sana gelen yağmur bulutunu görüp yok edebilir mi? Var mı teknoloji arkadaşlar? Gördük, var. Bu gibi ülkelerde, Türkiye, İran, Afrika, Müslüman ülkelerinde bazen bir yıl oluyor hiç yağmur yağmıyor. Bunun sebebi acaba bu mu diye düşünmemiz gerekir. Niye düşünmemiz gerekir? Çünkü biz Müslümanız. Ve Kur'an-ı Kerim böyle insanların yeryüzünde olduğunu söylüyor. İncil de söylüyor ama İncil tersini diyor. İncil'e de geleceğiz sonradan. Yani eski ayete geleceğiz daha doğrusu. Bakara suresi 204 arkadaşlar. İnsanlardan öylesi vardır ki bu dünya hayatı hakkındaki görüş ve konuşmaları senin hoşuna gider. Yani politikacıların olsun, papazların olsun, şıhlar var ya, onlar da güzel konuşur. Yani sesleri çok güzeldir. Hatta hani eşeğin sesi de güzeldir aslında. Ama boştur. Bu insanlar çok güzel konuşur. Ama düşünün bir de onlar, hatta bu gibi kimseler kalbindeki Allah'a şahit tutarlar. Yani riyakarlık da yaparlar. Gösteriş de, yani Allah'a şahit tutarlar diyor. Bu İsa olur, put olur, kim işte hangi yöreye göre değiştir bu insanlar. Yani bu insanlar çok güzel giyinir, çok güzel konuşur ve konuşurken de Allah'a, yani inandığı neyse onu şahit tutarak konuşur.
Halbuki o düşmanların en yamanıdır diyor Allah. Yani insanlık için en yaman düşman o kişilermiş. Çünkü o kişiler ne yaparmış? Bakalım. Bu kişiler dönüp gittikleri zaman, buna benzer bir ayet daha var. O da güzel. Yanından ayrılıp gittiğinde de yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya ekini, bakın burası önemli arkadaşlar. Ekini ve nesli yok etmeye çalışırlar. Allah ise bozguncuları sevmez. Yani bozgunculuk yaparlarmış yeryüzünde ve ekini ve nesli yok ederlermiş. Nesli nasıl yok ediyorlar? Bugün yediklerimiz, içtiğimiz bu telefonlar, app'ler, map'ler, yani çocuklara ne tür bir etkisi var bilmiyoruz. Ama etkisi olduğunu söyleyenler var. Bir de ekini yok ederlermiş. Yani tarımı. Tarımı yok eden insanlar var mı? Ona geleceğiz ve oradan da chemtrails, yani bu yapay bulutlara geleceğiz arkadaşlar. Aral Denizi Rusların egemenliği altında iken, yani Rusların egemenliği altında iken Çarlık döneminden başlayan, Rusya'nın Çarlık döneminden başlayan koca Aral Denizi, bakın eskiden şöyleydi. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu denizi kurutmak için adamlar yeraltı, yerüstü bütün nehirleri şey yapmışlar, kesmişler. Niye yapar bunu bir insan peki? Bir misal daha vereyim, sonra sebebine geleceğiz. Niye yaptıklarına geleceğiz. Afrika'da Sahel sorunu var arkadaşlar. Çölle yeşillik savaşıyor orada. Buraya da üsler yerleştirildi. Çok ilginç. Buraya da Batılı, ABD'li, işte Avrupa ülkeleri üsler yerleştirdi ve bu dronlar uçup duruyor burada. Niye uçtuklarını bilmiyoruz. İşte terörist var diyorlar da o teröristlerin kim olduğunu da size ben açıkladım. Boko Haram'dır, işte Batı sahilinde El Şebab'tır. Bunların hepsi zaten Batı menşeli kişiler. Maske takıp tekbir getirerek Müslümanları fakir fukara haline ve göçebe haline düşürüp kilisenin kucağına itiyorlar. Yaptıkları bu yani. Başka bir şey yok. Bunları çok net görürsünüz bakarsanız. Aynı zamanda bu Sahel sorunu askeri üsler yerleşiyor. Bu Sahel sorunu dedikleri yani yeşillenme veya çölleşme arasında kalan bölge. Burkina Faso'da yaşıyor. Bu Müslüman bir abi. Yakup Savadongo. Bu adam bir yöntemle çölden toprak kazanıyor. Ve epey bir büyük bölümler kazanmış yani. Böyle bir bahçe kadar değil, epey bir bölümler kazanmış. İlginç, bu adam belgeseline bakarsanız şunu göreceksiniz. Adam çölü şu hale getiriyor bak. Çöl böyle gördüğünüz gibi yeşillendiriyor. Allah'ın hikmeti işte. Çalışana var arkadaşlar. Hareket edene her şey var. Etmeyene yok. Dünya böyle.